Abi Galatasaray'ın bir tane ortası böyle hafif böyle oyuncuya gelmiyor.
Engin'im göster şunu da görsün izleyiciler ya.
Bir şey soracağım. Fatih Terim böyle
Göster şunu Engin. Bir orta nedir, nasıl açılır? Al şu topu göster ya.
Buradan nasıl orta açayım bu kadar
Ya Engin'im açarsın,
açarsın ya.
cezalar?
ne var ya, yakala al. Al bak gördün, yetenek böyle bir şey Engin'im ya.
Batu burası ya bak nasıl tuttum farkında mısın?
Yer zaman fark etmez. Nasıl verdin hemen eline?
Topçusun yaparsın ya.
Kafana, kafana keserim senin ama buradan. Şuradan bir, bir deneyelim gel Batu.
Sen dar alan topçusun yaparsın.
Şuradan bakayım ağzına atabileceğim mi?
Engin oradan ne yapıyorsun Engin?
<laughs> Orada kim görecek
Kameraları vurursun manyak mısın?
Ya
sen orta açsan?
Engin liramız kalmadı, aç kalırız manyak. Sakın yapma Engin'im, buradan seni göremiyor insanlar zaten.
ben ben jelert miyim lan? Tamam benim sana ne oldu?
Engin'im olmaz oradan Engin'im, o kadar güvenmiyorum sana.
Ya birader
Yapma Allah
Arkadan yap,
keserim, sen kalk ayağa.
aşkına, beş milyon
arkadan yap.
Ya sen kalk ayağa, ben keserim.
duruyor önünde kamera. Engin Allah aşkına kesme Engin.
Kalk ayağa, kalk. Kalk.
Engin ne olur kesme.
Üç.
Anas Allah kahretsin seni ya.
Kırdı.
Seni Allah kahretsin ya. Kamera düştü ya. Oo Engin ya.
Aa.